Merhabalar, ben öğretim görevlisi Yaşar Turna, Dış Ticaret Bölümü Bölüm Başkanıyım. Dış Ticaret Bölümü, Pamukkale Üniversitesi Çivril Atasay Kamer Meslek Yüksekokulu bünyesinde iki bin sekiz yılında eğitim öğretime başlamıştır. Günümüze kadar altı yüz beş öğrenci bölümden mezun olmuştur. Şu anda mevcut aktif öğrenci sayısı ise seksen ikidir. Dış Ticaret Bölümü, ithalat ve ihracata dayalı bankacılık, taşımacılık, gümrük gibi dış ticaretle ilgili iş kollarında çalışacak ara insan gücü yetiştirmeyi hedeflemektedir. Mezunlarına kendi işlerini kurabilecek bilgi ve beceri kazandırmayı hedefleyen bu programda dış ticaret işlemleri, gümrükleme, kambiyo mevzuatı gibi çeşitli ve sektöre yönelik dersler yer almaktadır. Mezunlarımız özellikle gümrük alanında ya da dış ticaret sektöründe faaliyet veren firmalarda çalışma imkanı bulabilmektedir. Aynı zamanda kamu sektöründe de istihdam olanakları mevcuttur. Kamuda özellikle gümrük idarelerinin olduğu bölgelerde dış ticaret mezunları K P S S puanıyla atanabilmektedir. Aynı zamanda dış ticaret mezunları özel sektörde gümrük komisyoncularının yanlarında çalışarak bin on sekiz gün stajlarını tamamlayarak gümrük müşavir yardımcısı ve gümrük müşaviri pozisyonuna da gelebilmektedir. Bunun için ise yine Yükseköğretim Kurumu'nun tanımlamış olduğu imkanlardan faydalanarak önce bir lisans eğitimini tamamlayarak sonrasında da gümrük müşavirliği sınavlarında başarı sağlayarak bu karneleri elde etmektedir. Bizim burada öğrencilerimizden beklentimiz ilk olarak sektöre yönelik ara eleman yetiştirmeyi hedeflemek ve yetişen ara elemanların yükselerek gümrük müşaviri pozisyonuna gelmelerini sağlamaktır. Bu sayede mezun olan öğrencilerimizin hem refah düzeyleri gelişmekte hem de istihdam olanakları daha geniş bir çerçeveye sahip olmaktadır. Yüksekokulumuzu neden tercih etmelisiniz? Yüksekokulumuz Çivril yerleşkesinde yer almakta ve bulunduğu yerleşke itibariyle geniş bir alana yayılmaktadır. İlçemizde öğrencilerimiz barınma imkanları, sportif faaliyetler konusunda e, zorluk çekmemektedir. İlçemizde öğrencilerimiz yerleşkemizin geniş bir alana yayılmasıyla üniversite konforunu hissetmektedirler. Aynı zamanda ilçede sportif faaliyetlerin olması, öğrencilerin barınma ve yemek imkanlarının olması öğrencilerimiz açısından kolaylık sağlamaktadır. Ve buradan mezun olduklarında öğrenciler kendi illerinde çalıştıkları düşünüldüğünde burası onlar için yine bir avantaj sağlamaktadır. Pamukkale Üniversitesi Çivril Meslek Yüksekokulu'nu tercih edecek öğrencilerimizi aramızda görmekten mutluluk duyarız. Hepinizi sevgiyle kucaklamaya hazırız.